Çözüm Merkezi'ne hoş geldiniz. İsmim Nilüfer. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Çözüm Merkezi'ne hoş geldiniz. İsmim Nur. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Çözüm Merkezi'ne hoş geldiniz. İsmim Merve. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Çözüm Merkezi'ne hoş geldiniz. İsmim Özlem. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Çözüm Merkezi'ne hoş geldiniz. İsmim Mehtap. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Çözüm Merkezi'ne hoş geldiniz. İsmim Merve. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Çözüm Merkezi'ne hoş geldiniz. İsmim Nur. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Tabii ki yardım servisine yönlendiriyorum. Hatta kalın lütfen.
Sağ olun, buyurun. Tam olarak konu neydi beyefendi? Komşu şikayeti olarak kaydınızı oluşturalım. İs- İsimsiz olarak oluşturuyorum kaydınızı. Hangi mahalleden arıyordunuz? Cadde, sokak? yedi yüz kırk sekizinci sokak dediniz, doğru mudur? Kapı numaranız? Şikayet kaydınızı sistem üzerinden oluşturup zabıta ekiplerine yönlendiriyorum beyefendi. Konuyla ilgili zabıta ekiplerimiz gerekli incelemeleri sağlayacaklardır. Rica ederim, iyi günler diliyorum. Sağ olun.